Selam dostlar, yeni bir Neydi Ne Oldu videosuna hoş geldiniz. Bugün karşınızda yirmi altı buçuk metrekare alana sahip bir salonla bulunuyorum ve bu salon tasarımında neler yaptım birazdan detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Şu anda döndüğümüz bu salon yeni tasarımımıza, son tasarımımıza ait ve birazdan dönüşü tamamladığımızda eski halini ve yeni halini detaylı bir şekilde anlatacağım. Hangi renkleri niçin tercih ettim, burada ne yaratmaya çalıştım, bütün hepsini bütün detaylarıyla sizlere anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle sol tarafta eski fotoğraflar, sağ tarafta yeni fotoğraflar olmak üzere renderımızı, render tasarımımızı sizlere sunacağım. Bunu sunmadan önce size planı, e, rölevesini göstererek nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir alana sahip olduğunu ifade etmek istiyorum. Şöyle bir alanla geldi bu proje bize, salon. Ee, yani çok biçimli değil aslında. Burada bir çap duvarı var, ardından burada bir girinti çıkıntı var, balkon için burada bir alan oluşturulmuş vesaire. Gayet e, anormal bir salon planı aslında. Alışılagelmiş düz, normal kare dikdörtgen tarzında değil. Çünkü çap bir duvarın olması zaten e, tamamen değiştiriyor atmosferi ama hiç problem değil. Olabildiğince şık bir çözüm üretmeye çalıştık ve sağ tarafta güzel bir plan oluşturduk. Zaten aslında evin hali hazırdaki yerleşim planı da bu şekilde ama yerleşimin yönüyle alakalı bazı problemler vardı. Onları fotoğraflarda incelerken zaten göreceğiz. Ben yaptığım tasarımla alakalı şöyle hemen kısaca size yerleşimi anlatayım. Burada bir T V ünitesi için alan oluşturduk arkadaşlar. İlk gelen tasarımda, projede, rölevede kapı çok köşedeydi. Ben kapıyı biraz kaydırdım ki T V ünitesi için bir yer oluşturabileyim ve kapı T V ünitesine çarpmasın. Ardından kapıyı kaydırıp burada T V ünitesi için otuz santimlik güzel bir alan oluşturdum. Ardından iki farklı oturma yapmadım. İlk gelen fotoğraflarda hemen şöyle göstermek gerekirse bir berjer bir de L koltuk vardı. Ben bütün oturmayı sadece güzel bir L koltukla çözmek istedim. Tahminimce dört kişinin yaşadığı bir ev olduğunu düşünüyorum buranın. Maksimum beş kişi oturacaktır şu plana göre, yani beş altıncı kişi buraya sığmayacaktır. Ben de maksimum beş kişinin oturabileceği güzel bir L koltuk tasarlamak istedim. Ardından şık bir sehpa, orta sehpa ve güzel bir T V ünitesi tasarlamak istedim ki salonun en önemli noktası burası.
Ardından arkada kalan kısımda bir yemek masası alanı var. Burada da olabildiğince dört beş maksimum altı kişilik misafir olabilir diye düşünerekten bir yemek masası oluşturdum. Bu tabi şu ikisini kaldırıp iptal de edebiliriz. Kaç kişi yaşadığından emin değilim ama dört kişi yaşıyorsa şu ikisi iptal olduğu takdirde bu balkon aksı çok rahatlayacaktır. Ama bu sandalyeler burada olduğu zaman bu geçiş birazcık problemli olabilir. Onun dışında bir tane şurada çok otuz beş santim derinliğinde bir konsolum olacak. Yemek servisi esnasında işlerini kolaylaştırabileceğini düşündüğümden ve yerleşimi bu şekilde tamamlamış olduk. Tekrar fotoğrafa döndüğümde buradaki çözümleri değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Bakın çok fazla kitaplık kullanılmış, çok fazla kitaplık alanı var. Burada bir niş oluşturulmuş. Çok eski bir model bunlar. Çok fazla kitaplık, mobilya kitaplıkları var. T V ünitesinin içinde, içerisinde de kitaplık için alanlar oluşturulmuş. Ve ayrıca burada bir e, aksesuarlar için yine e, bir mobilya satın alınmış. Hazır olduğunu düşündüğüm. E, bunların hepsini değerlendirdiğim zaman şöyle bir sonuca e, çıkıyorum. Demek ki burada çok fazla e, kitap okunuyor ya da çok fazla kitap kütüphane e, tutuluyor. E, bu kitapları muhafaza etmek için bizim çok fazla kitap alanına ihtiyacımız var ve bunları da burada çözeceksek bunun en doğru yeri T V ünitesi olacaktır. T V ünitesini olabildiğince kitaplık alanı oluşturmak, oluşturmak ilk aklıma gelendi ve bu şekilde bir tasarım yaptım. Onun dışında yine yerleşimle alakalı berjer kullanmak istemedim. L koltukla olabildiğince tek seferde çözmek istedim oturma planını. Ve yine yemek masasını olabildiğince minimal ölçülerde tutarak burada kullanışlı ama aynı zamanda olabildiğince ergonomik bir ortam, bir atmosfer oluşturmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Umarım beğenirsiniz. Tekrar diğer fotoğraflara şöyle tekrar dönüp baktığımda arkadaşlar T V ünitesi çok eski bir model görüyoruz. Şurada kitaplık için yapılmış niş çok e, çirkin bir görüntüye sahip. Devam ettiğimde yine bu yemek masasının arkası çok fazla mobilya olduğundan e, inanılmaz bir karmaşıklık var orada, yani çok fazla karmaşık duruyor ve benim burada en çok dikkatimi çeken şey stor perde kullanılması. Ben evlerde stor perde kullanılmasını çok tercih etmiyorum. Yani böyle normal apartman dairelerinde stor perde çok yakışmıyor bence. Burada normal perde kullanarak daha ev havası verebiliriz diye düşünüyorum ki o şekilde bir tasarım yaptım. Sağ tarafta görüyoruz. Şimdi eski halini kapatıyorum arkadaşlar ve yeni tasarımımızı son haliyle bütün detayları, renderlarını inceleyelim. İlk karşımıza çıkan açı bu. Şimdi burada ilk salona girdik. T V ünitesini arkamıza aldık ve salonun görüntüsüyle karşı karşıyayız. Şu an bu karşıma çıkan görüntü beni hiç rahatsız etmedi. Renkleriyle, tasarımıyla, e, mobilyanın e, şıklığıyla inanılmaz içime sindi. Burada bahsetmem gereken ilk detay şu.
üç farklı kumaş rengi kullandım. Ee, çok böyle çok curcuna varmış gibi bir hissiyat verebilir ilk etapta. Çünkü e, kontrast renkler olduğu için e, birbirini tamamlıyorlar ama aynı zamanda patlattıkları için de böyle çok inanılmaz farklı bir e, renk kombinasyonu varmış gibi bir etki yaratabilir ama aslında üç tane renk var burada. üç renkten bahsedeceğim. Öncelikle kanepenin kendi rengi sofa, e, kanepenin kendi rengi bej rengi arkadaşlar. Bej rengini çok net bir şekilde kanepede kullandık. Ayrıca sadece kanepede değil, kumaş, e, perdelerin kumaşlarının bir kısmında ve buradaki minderlerin yine bir tanesinde kullanmışım. E, diğer rengim, e, diğer iki rengim aslında yeşil ve mor. Bu iki renk kontrast renkler arkadaşlar. Tam birbirinin zıttı iki renk. Ton olarak da birbirlerine yakış, yakışan tonları seçtiğimi düşünüyorum. Bu iki renk birbirinin zıttı olduğu için birbirlerini en iyi tamamlayan renkler aslında. Ve patlatma açısından, dikkat çekme açısından da ikili olarak ben birbirlerine çok çok yakıştırdım. Ee, bunun dışında burada söylemem gereken üçüncü renk dışında sadece halının rengi farklı kumaş olarak saydığımızda. Halının renginin farklı olmasının sebebi de yani bu üç renkten biriyle kombinasyon yaptığımda üç renk tonundan herhangi biriyle halıyı e, uydurmaya çalıştığımda çok boğuk bir ortam oluşturuyordu. Halı daha hani kendisi artık dile gelip şey söyleyecekti. Yani ben farklı bir renk olmalıyım. Ben e, böyle hissettim ve gri renkte karar kıldım. Ardından e, kumaşları geçecek olursak kahverengi ahşabın iki farklı tonunu kullandım burada. Zeminde farklı bir ton ve diğer mobilyaların tamamında farklı bir ton. Yemek masası dahil olmak üzere. İki farklı e, ahşap e, rengi kullandık. Bunu da e, ceviz, e, mobilyalarda ceviz kullandık. Parkede birazcık daha farklı bir tonda ahşabı tercih ettik. Ee, onun dışında pirinç, detay, pirinç detayları kullandık arkadaşlar. Aksesuar olarak avizelerin tamamı pirinç kaplama. Onun dışında yine e, kanepenin ve orta sehpanın ayaklarının bu uç kısımları yine pirinç kaplama. E, farklı bir materyal olarak bu açıda göremiyorum ama sandalyelerimin ayakları siyah metal. Bu siyah metalleri bazı birkaç yerde daha kullandım. E, kombinasyonlu olmadığını düşünmeyin. Bu açıyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar aslında. En beğendiğim açılardan biri olduğu için çok uzattım bunu. Diğer açıya geçtiğimde aslında ilk içeri girdiğimde karşılaştığım manzara. Burada da arkadaşlar farklı olarak değinmediğim konu şuradaki çerçeve olacaktır. Yine soft renkler kullanarak beje yakın bir renk tercih ederek bu e, uyumu yakalamaya çalıştım. Hani burada sırıtmayacağını düşündüğüm bir renkti. Hafif kırmızı dokunuşlarda burada bir canlılık, bir dikkat çekicilik yaratacağından bir patlatma hissiyatı yaratır diye düşündüm mekan için. Ardından yine burada T V ünitesinin bir kısmını görüyorum ama T V ünitesine diğer açılarda gireceğim. Burada en net gördüğüm bir de e, tavandaki bu gizli spotlar var arkadaşlar. Tavan zaten çok basık olduğu için çok fazla indirme şansımız olmadı. on santimlik bir alanda böyle bir çalışma yaptık. Bu spotları on santime sıkıştırdık yani. on santim aşağı indirip bütün tavanı aslında alçıpanla kapattık ve gizli spotlarla da böyle bir farklı atmosfer yarattık. Bu mekan aslında gayet ışık alan bir mekan. Çok fazla ışığa ihtiyacı yok ama sonuçta bütün gün güneş ışığı içeri girmeyecek. Güneş battıktan sonra da ışığa ihtiyacı olacağından olabildiğince parlak olması için ben burayı olabildiğince doldurdum ışıklarla. Ee, bu şekilde de ışık tasarımını yaptık. Yemek masası için ayrı bir model, salonun merkezi için ayrı bir model ve salonun geneli için de gizli spotlar e, yerleştirdik. Tavan tasarımını da bu şekilde yaptık. İlerleyen aşamalarda yemek masasının üstünden genel olarak gördüğümüz manzara bu şekilde olacak. Ben çok şık olduğunu düşünüyorum. İlk etapta e, mobilya ağırlıklı, hani tamamen lake kapaklar üzerine e, düşünmüştüm bu tasarımı ama sonrasında şuranın lake değil de cam olması gerektiğine kanaat getirerekten yeni bir revizyonla bir cam T V ünitesi yaptım. Bir sonraki açıda daha net bir şekilde T V ünitesini konuşacağız. Yine pirinç kaplama burada aydınlatmalarımı görüyorum. Sofamı görüyorum L şeklinde ve renk uyumlarını da yakaladığımı düşünüyorum. Ardından T V ünitesine doğru geliyorum. Bu açıda da şunu çok net görüyoruz. Tam balkon kapısının önünden e, manzaramız bu şekilde olacak. Televizyon çok net bir şekilde gözüküyor. Sofanın yani kanepenin e, modeli çok güzel. Gözü hiç rahatsız etmiyor. Ben çok beğendim bu kanepeyi. Onun dışında T V ünitesini olabildiğince böyle dolu dolu kitaplık kullandım. Çünkü kitaplıkların sağda solda olmasını istemedim. Ee, T V ünitesine bir tık daha yaklaştığımda şu şekilde bütün kitaplıkları, aksesuarları olabildiğince burada çözebileceğimiz yerler oluşturmaya çalıştım. Kapıyı da kaydırdığımız için T V ünitesine veya herhangi bir şekilde kitaplığa çarpma durumu söz konusu olmayacaktır. Ee, bununla, bu açıyla alakalı da söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tasarımda tam olarak bu şekilde planlar yaptık. İlerleyen aşamalarda şöyle planlarım var. Bunları güzel anlatıyorum böyle neden yaptım, niye yaptım vesaire. Eğer bunların uygulama detaylarını merak ederseniz bunlar için de ekstra bir mesai harcayarak e, uygulama detaylarını, buradaki yaptığım tasarımların tamamının nasıl uygulanabileceğini yine üç D Max ortamında e, anime ederek, videolar veya görüntüler render ederek e, anlatmayı düşünüyorum. Eğer bu konuyla alakalı fikirleriniz, yorumlarınız olursa veya mutlaka böyle videolar oluşturmanı isterim derseniz yorumlarda belirtmenizi çok isterim. Konuyla alakalı son olarak söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Ben bu tasarımları artık tanımadığım insanlar için yapmaya başladım. Bu ilk tasarımımı tanımadığım bir insan için ve e, eğer siz de evlerinizi e, tasarlamamı veya herhangi bir mekanı tasarlayıp bu platformda bu şekilde sunmamı, anlatmamı isterseniz e, bana e, sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında bütün sosyal medya hesaplarımı paylaşıyorum. Bu arada Fadime Hanım'a çok teşekkür ederim. Evinin fotoğraflarını ve rölevesini benimle paylaştı. Bu e, bu şu an yaptığımız salon tasarımı da Fadime Hanım'a ait. E, umarım kendileri de beğenir. Herkesle birlikte kendisi de ilk defa izleyecek. Yaklaşık üç aydır bekletiyorum kendisini de, kusura bakmasın. Çünkü gerçekten çok yoğundum ve hiç zaman ayıramadım. Böyle arda kalan zamanlarda işte iş çıkışı evde biraz bakıp bir şeyler yapmaya çalıştım. Çok zor oldu ama güzel oldu. Umarım sonucuna değmiştir. Son olarak şu şekilde tekrar e, kapanışı genel olarak bir e, tur atarak yapalım diyorum. Ta- salon tasarımı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Buradaki e, oluşturmaya çalıştığım konsept e, koyu renklerin hakim olduğu bir konseptti. Tamamen koyu renklerin hakim olduğu bir konsept olmadı. Çünkü e, kanepem çok açık kaldı bu koyu konsept için ama onun dışında kullandığım renkler oldukça koyu. Kullandığım ahşap e, mobilya renkleri de oldukça koyu. Ama dediğim gibi biraz bej rengi bu ortamı çok soft bir hale getirdi. Bunun dışında modern ve minimal olmasını istedim. Özellikle bu solda gördüğümüz duvara hiç dokunmak, dokunmak istemedim. O yüzden bomboş bıraktım. Biraz da gözü dinlendirmek için insanlar e, mekanlarda boşluklar arıyorlar. Burayı da onun için böyle değerlendirdim ama tamamen boş kalamazdı. Bir boy aynasıyla bu şekilde değerlendirmiş oldum. Burası çok yoğun ama bu kitapları ve aksesuarları sıkıştırabilmek için böyle bir alana ihtiyacımız vardı. Koyu renklerde yine iki farklı koyu renk kullanarak çok mu karamsar olduğunu düşünmüştüm ama bej rengindeki kanepem aslında gayet bu iki rengi açtı. Burada inanılmaz bir etki yarattı diye düşünüyorum. Benim içime sindi arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Konuyla alakalı yorumlarınız olursa beni eleştirmekten çekinmeyin. Eleştirmenizi çok isterim. Öneri ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Başka videolarda görüşmek üzere. üç D Max ile alakalı eğitici videolar ve uygulamalarla alakalı detaylı içerikler ilerleyen zamanlarda kanalımda olacak. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Sizler de evinizi bu şekilde benim tasarlamamı istiyorsanız ve bu platformda yayınlamamı istiyorsanız benimle sosyal medya hesaplarımdan iletişime geçerek evlerinizin veya istediğiniz herhangi bir yerin detaylarını benimle paylaştığınız takdirde en kısa zamanda sizin için de bir tasarım yapıp bu platformda yayınlayacağım. Çok fazla uzatmadan yayını bitiriyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.